Vallahi billahi ya. La ki onu ara bunu ara. Yüklemeyi yap, cart yap. La dedim bu kadar şanssızlık olur mu ya? Hastalandığım gün sıcak suyun kontürü bitiyor. Serço bitti, kredi değil artık. Oo, üskün, üskün, üskün. Bismillahirrahmanirrahim. Of, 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 of. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Oy, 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 oy. Ses yapmayın. Ses yapmayın, ses yapmayın, ses yapmayın. Ses yapmayın diyorum halen diyor arkanda biri mi var diyor. Oh, <laughs> Ayaz'ın babası burada mısın? Ayaz! Yani şimdi benim Justin Bieber'dan ne fark? Bu arada takip etmeyenler bir takip etsinler. bir milyona yaklaşıyoruz. Hadi yeterli sevmeyenlere de bir takip edin. Valla yurt dışına gidiyorum, kızlar soruyor işte, diyor ki how much follow, takipçi diyor. Takipçi diyor, ben bu bir milyon diyorum. Ben nasıl İngilizcem yok, bir şeyim yok, ben dokuz yüz otuz bin diyeyim ya da yirmi bin, ben nasıl diyeceğim İngilizce? He? Vallahi de takip et, takip et, hadi benim tansiyonumu kaldırma hadi. Abi hastayım ama bu iyi gelecek, ses yapmayın. <laughs> Sen o dikeni. Dur bir geri hareket. Tabii bu arada büyük hazine daha yatıyor ki C vitaminci olsun C. Oo, tabii çoğu fenomen böyle yemek akımını başlatmış arkadaşlar. Eh yeterli Osman yemek yerken izleniyor. Biz de yiyelim, biz de kesin izleneceğiz. Yemeği yiyor. Çatal var mı lan aramızda? Bunu çatal zannedin. Bakın bunu çatal zannedin. Eh, böyle ete batırıyor. Bak böyle çatal gibi görün bunu. Hı, hoş geldiniz. Daha neler var neler. Oğlum millet bunu ne yapacak? Millet bunu ne yapacak? Git böyle iki tane al. Turşu suyunu koy. Ayranı koy içine bakayım hele. Bir de mırç mırç diye sesi çıkar. Nikos hoş geldin babam. Oh ayran geri git. Ayran geri git. Et geri git. Yarın sabah seni yiyeceğim et. Tabii abi saman var mı burada? Yani şimdi saman burada ne geziyor? Ben rezidanstayım. Ben rezidanstayım. Samanın burada ne işi var? Oy oy oy. Üskün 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 üskün. Bak bu komple yanmış lan. Of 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 of. Kurban olurum size kurban. Ha ulan eskiden yoktu. Bunu çok iyi dinleyin. Bakın bunu çok iyi dinleyin. Özellikle şu an baba parasıyla yaşayanlara sesleniyorum. Babacığım bir on bin atar mısın diyenlere sesleniyorum. Sandık da gelmiş bu arada.
Ee, Bebe Bebonak Bebonak e, iki bin jeton için sandık için teşekkür ediyoruz. Neyse. Özellikle ve özellikle baba parasıyla şu an yaşayanlara sesleniyorum. Yemin ediyorum. iki binli yıllarda o böyle bir portakalı kışın ortasında yağmur nasıl yağıyor. Hele o düdüklünün sesi böyle dolma pişiyordu diyordu fıs. Merkaz hoş geldin baba. Böyle fıs ediyordu ya. Ay yemin ediyorum bir portakalı üç dört kişi duvara vura vura bak ya böyle duvara vuruyorduk yere geliyordu. Vuruyorduk yere geliyordu. Vuruyorduk, yere. O böyle keki. O böyle. O böyle. O böyle vuruyorduk. dört kişi o portakalı yiyorduk. Buradan baba parasıyla şu an baba parasıyla yayınımda olanlara sesleniyorum. Kendinizi babanızın attığı tırnağa kurban edin. Açık ve net söylüyorum. Oy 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 oy. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah. Oy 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 oy. Of hazineye bak. Of of of. iki bin yirmi iki modelin ilk versiyonu. Bak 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 bak.